Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Clash Royale'de çok sorulan bir soruyu çözümünü anlatacağım. Sorunun yani. Ee, size ta, gümüş sandık ya da büyülü sandık nasıl çıkacak, onu üst üste kazanmayla bir ilgisi yok. Onun belli bir rotasyonu var. Ee, şimdi size onu bir siteye girip onun ne olduğunu göstereceğim. Giriyoruz, Google'a tıklıyoruz. Clash Royale rotasyonu yazıyoruz. Clash Royale Türkiye'ye giriyoruz. Bakın böyle işte. Birinci galibiyet gümüş, ikinci galibiyet gümüş diye geliyor. on ikincide mesela büyülü geliyor. Bakalım biz kaç galibiyetiz, ondan sonraki e, kaç olacak işte. Bakalım Clash Royale'e. elli iki tane, yetmiş tane galibiyetimiz var. Bakalım bundan sonra bu savaşta galibiyetle ayrılırsak hangi sandık gelecek, ona bakalım. E, yetmiş birincide altın gelecek. E, bize şimdi altın gelecek savaştan başarılı ayrılırsak. E, ama böyle olması için bir sandığın boş olması gerekiyor. Yani bir sandık bölmesinin boş olması gerekiyor. Şimdi savaşalım. Kazanırsak e, size altın gelecek mi görelim. Ben o arada durduracağım. Arkadaşlar durduruyorum. Biraz bek- siz beklemeyeceksiniz yani. Arkadaşlar yendim gördüğünüz üzere, e, ama yetmiş birinci galibiyetim oldu ama nedense gelmedi. E, bunun nedeni ise şu an bakın arkadaşlar, yanlışlıkla girdim. yetmiş birinci galibiyetten sonra olacak. Anladınız mı? Bakın yine giriyorum. yetmiş birinci galibiyetim oldu. Bakın yetmiş birinci galibiyetim oldu. Gördüğünüz üzere yetmiş birinci galibiyetten sonra. Şimdi arkadaşlar durduruyorum. Hoş durun bakalım.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere altın sandık yerine dev sandık çıktı. Bu çok şansa geliyor ve dev sandık çıktı. O arada bir şansınız yaver giderse olabilir. İşte dediğim gibi videonun altına linkini koyacağım. O linkten rotasyona bakabilirsiniz. Yani üst üste on kere kazanmayla falan büyülü sandık diyorlar ya, yalan. Direkt böyle olacak. Rotasyona bağlı. Bakalım bir dahaki büyülü sandığımız ne zaman çıkacak? Ta yüz otuz ikinci saldırıda bir dahaki büyülü sandığımız çıkacak. Ve iki yüz dördüncü sandıkta çıkacak. O yüzden çok geç yani. Bizim bayağı bir savaşmamız gerekiyor büyülü sandığı. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yakında bir çekilişimiz olacak. Hoşça kalın. Bay bay.